Bakalım mı?
Hadi bakalım ya.
Şarkılı tiyatro, müzikal oyun demekmiş aslında.
Yani şey demek ki. Hani içine müzik de katıyorlar.
Yani
Run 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 run. Lösemi olmuş. Fakat televizyon istiyor.
ama televizyonu alamadan öldü.
Bu arada o televizyon siyah beyazdır ve kayar hep.
Acaba o televizyonu çekerlerken daha da mı çok kaydı? Hani şeyden dolayı. Flickr gibi daha mı çok kaydı?
Zaten şey 24-25 kare farkından kayıyor.
Evet. Yani acaba biz olduğundan daha mı kötü gördük o televizyonu?
Aslında. Ya evet ama
Televizyon da veren mesela Şablorens vermiş, tamam mı? Televizyon çıkacak bizim hanım falan. Açıyorlar böyle televizyon böyle şey gibi, <laughs> sik gibi. Oğlum ne oluyor lan? Arayın Ertem Elmez'i. Oğlum bizim televizyon ne biçim gözüktü?
sen siyah beyaz televizyon dönemini hatırlamazsın.
Hatırlarım. Şöyle hatırlarım. Dönüşüm gerçekleşmiş ama her yerde dönüşüm gerçekleşmemişti. Atıyorum kasaptaki televizyon siyah beyazdı mesela.
Evet,
Ama renkli yayın yapılıyordu.
ben tamamen siyah beyazdan o renkliye geçişi.
Özel bir şey yaptı mı TRT geçişte?
Tabii önce maçları vermeye başladılar.
Ha yok, mesela atıyorum İtalyan televizyonda bir şey geyiği var ya, böyle geri sayım yapıyorlar, pat renk geliyor mesela. Öyle bir şey oldu mu?
Tam hatırlamıyorum, küçüktüm çünkü ama öyle olmadı işte. Peyderpey geçti. Yani bugün şu yayın, yani hayır, <laughs>
Ha. Bugün kırmızılar, yarın yeşiller. <laughs> Ne demek peyderpey?
yani bugün bir saat şu renkli yayınlanacak, ondan sonra yine siyah beyaz.
Ne yapıyor? Tüp mü yakıyorsunuz ya? Allah Allah.
Ne bileyim öyleydi.
Ya ne demek, öyle şey mi olur? Renkliydi, <laughs> renkli de. Ha eski çekilmiştir, yayınlamak zorundalar.
Tabii yani hemen, evet, hemen birdenbire geçemiyorsun.
Ulan fakirlik ülkenin genetiğinde var ya.
Ama maça çok şaşırmıştım ben ya. O çimler.
Yemyeşil değil mi? Yılını hatırlayabilir misin peki?
Renkliye geçiş 83.
83 mü?
Junta'dan sonra oldu. Yani darbeden sonra geçildi. Sence çok zeki bir adam YouTube'a yorum yapar mı?
Valla <laughs> şimdi
Mesela Elon Musk yorum yapıyor bak. Yani bence bu burada incelenecek bir şey var.
ya çok fazla zekadan bağımsız faktör var şimdi. O anki ruh halin, YouTube'da ne kadar vakit geçirdiğin. <laughs> Elon Musk mısın değil misin? Çünkü Elon Musk'ın bu sefer yorum yapması da bir haber değeri taşıyor ya.
Evet. Ama Elon Musk şey yazmadı. İlker tişörtünü çıkarmış aslında. <laughs>
Ben mesela dün YouTube'a yorum yaptım. Belki de yıllardır yorum yapmıyordum.
Ha.
Dün YouTube'da yorum yaptım. 17 sene evvel izlediğim video aklıma geldi. Açtım izledim. Baktım böyle 17 yıl önce son yorum yapılmış. Hani bir daha hiç yorum yapmadım. Ben dedim ki buraya yorum yapayım. 17 yıl geçmiş. Yani 17 yıllık kırma gibi bir şansım var.
Çok iyiymiş.
Açtım bir daha izledim, yazdım böyle, yolladım. Hani belki adam da ha siktir lan 17 yıl sonra yorum geldi.
Ha, bu kadar. Volkan Öge. Peki Volkan Öge olarak mı yazıyor?
Volkan Öge geliyor 1957 gibi bir şey var. Değiştiremedim onu da ya, neden bilmiyorum. Yani ayarlı da giriyorum YouTube'da, devlet dairesi gibi. Hani ya orada yorum yaparken yazan şeyimi değiştirmek istiyorum.
Evet ya, çok korkunç.
Ne yapmam lazım?
Mümkün değil.
5. kata gidin zevk alın.
<laughs>
6. kata gidin sevk alın.
Bu arada kendileri de bilmiyor çoğu şeyin nasıl değiştirildiğini, biliyor musun?
Bence de. Google bilmiyordur yani. Ya Google güzel, tamam, iyi. Hayatımızı değiştirdi. Ama bir devlet dairesi şeyi var Google'ın.
Var.
Ondan kaçamıyor.
Geçenlerde şey oldu. Yaren yanlışlıkla bir videoyu kırpacakken, yani videonun içinden bir şey çıkaracak. O senin ettiğin küfür gibi şeyler var ya, onları çıkarırken o çıkardığını tutup geri kalan her şeyi silmiş, tamam mı?
Evet. Ve?
Video bir anda <laughs> düdük gibi sadece orası kaldı.
<laughs>
Ulan ben delirdim falan.
Çok komik lan.
Kız arıyor. Google Türkiye şey dedi. Yapılamaz, geri getirilemez dedi.
Aa.
Ulan uğraşıyoruz, oraya soruyoruz, soruyoruz. Neyse Yaren help okuyarak, bak çok ilginç, geri getirdi videoyu ve Google Türkiye de şaşırdı.
Harbi mi?
Ha demek ki varmış diyorlar. <laughs> Yani onlar da bilmiyor, söyleyeyim ben sana.
Aa, çok kötü. Bu çok büyük güvensizlik ve işini böyle yapan çok insan olduğu için sen sürekli her şeyi double check etmek zorunda kalıyorsun.
Onu da şey diye açıkladılar. Mühendisler bunu yazdığı için.
Yani ne yapalım?
Yani bir grup mühendis geliyor, bir parçasını yazıyorlar. Sonra başka bir grup geliyor. Onlar başka bir parçasını yazarken ulan dur biz onu da yapalım diyorlar falan. Dolayısıyla böyle eklene eklene gidiyor ya kod.
Ama sonuçta sen Google'sın yani.
Esniyor. <laughs>
Evet, bir esneme geldi. <laughs> Yapacağım şeyler geldi aklıma bundan sonra.
Ne yapacaksın bundan sonra?
Ya çalışmam lazım.
Çalışmak çok kötü değil mi ya?
Çok. Mesela geçen gün bir arkadaşım dedi ki Volkan sen çalışkan mısın ya dedi.
Bayağı çalışkansın.
Ben seni çok tembel zannederdim dedi.
Evet.
Dedim ki ben çok tembel bir insanım ama çalışmak zorundayım.
Ama çalış. Şöyle bir şey düşünülebilir mi sence? İstemediğin hiçbir şey yapmadığın bir hayat.
Ne yazık ki mümkün değil.
Yo, ben öyle yaşıyorum.
<laughs> Hiç istemediğin bir şey yapmıyor musun?
Şu an belki burada olmak. <laughs>
Olabilir, olabilir, olabilir.
Yok estağfurullah.
Bu arada gerçekten evet. Ama mesela vergi ödüyor musun?
<laughs> Yok, şu anlamda söyledim. Ben aslında abi bir formül buldum. Dışarı çıkmayacaksın. Yani mesela buraya geldim. Buraya gelmek, seni görmek çok güzel ama trafik mesela şimdi dönüşte hayvan gibi trafik var. Yani dışarı çıktığın her an zarardır. Sürekli oturmaya çalış. Bu bir.
Doğru.
İki, gereksiz arkadaşlarınla görüşme.
İki. Çok iyi, çok iyi.
İyi gidiyorum değil mi?
Bravo, bravo. Evet. Başka?